Metrekare alanda konuşuluyor. Önemli mi çok geniş alanda konuşmak? Ne olur yani? Şöyle bir önemi var. Mesela Yunanistan, Yunanca bütün Avrupa medeniyetini kendisi oraya dayandırıyor değil mi? Hakikaten büyük bir medeniyet var. Ama şu kadar yer yani, şu kadar. O bir yarımadanın içinde, küçültmek için söylemiyorum, kıyas için söylüyorum. Hep oradalar. Yani oradan beslenmişler, kendi çevresine olmuş faydası, orada yaşayan bir kültür, çok önemli bir kültür. Arada bir Anadolu'ya geçmişler. Sadece Türkiye Türkçesini mi alacaksınız? Ya da Oğuz grubu dediğimiz mesela Bakü'ye giderken tercümana ihtiyacınız yok. İran'da Fars nüfusundan çok olan, biliyorsunuz İran'da Türkler var. Daha kalabalık yüzde elli e, İran Farslardan. Tebriz'e giderken de tercümana ihtiyacınız yok. Onlar da Osmaniye'de tercümansız geziyorlar. Oğuzları bir arada toplayalım derseniz de yüz elli milyon kişisiniz. Bakalım kaçıncı sıradasınız? Tabii en kalabalık Çince. Toplayalım derseniz de sonra Hintçe ikinci sırada. İspanyolca bakın şimdi girdi. Deminki tabloda tarihi zenginlikte İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, Rusça yoktu. Onlar daha yeni yazı dili olmuş, tarih sahnesine çıkmış diller. İspanyolca girdi, İngilizce girdi dördüncü sırada. Arapça var. Ve altıncı sırada bütün yani Kosova'dan Sibirya'ya dediğimiz Türkçe gelir. Sonra tabii bunu böyle değil de sırf e, Azerbaycan'ı, İran'ı katarak Türkçe derseniz yedinci sıraya düşersiniz. E, sadece Türkiye Türkçesini söylerseniz de dokuzuncu sıraya düşersiniz. Çok önemli, dokuz olsun, on olsun hiç önemli değil. Ama burada tabii mesela İngilizce önüne geçti Türkçenin. Fakat şunu bilin, İngilizce İngilizlerin ana dili olarak konuşanların sayısı değildir. Bu sömürgelerinde birçok yerde e, İngilizce e, adamların hem konuşma dili oldu, hem yazı dili oldu, hem devlet dili oldu, hem eğitim dili oldu. Arapça tabii Türkçeden daha üstte, ondan sonra e, Türkçe geliyor lehçeleriyle beraber. Ama bir iki kişi diyebilir ki hocam Türkçeyi bütün lehçeleriyle alamazsınız. Ben işte Kazakçayla, Özbekçeyle anlaşırken işte bazı kelimeler farklı diyorsunuz ya, doğru mu? Doğru. Ama şunu unutmayın. Hatta mesela e, Ahmet Hocam Özbek Türkçesi, Kazak Türkçesi diyor. Buradaki kardeşim diyor ki öyle denmez, Kazakça, Özbekçe de doğru. İkisi de doğru. Bir mesele değil. Ama şunu unutmayın. Bu Arapça var ya, e, Fas'tan, Tunus'tan bizim Mezopotamya, Irak'a kadar gelin. Oradakiler de birbirlerini anlamıyorlar. Fasların Arapçasıyla Tunusluların, Libyalıların, Irak'ın, Suriye'nin Arapçası da birbirini tam anlamıyor.
Yani bizim Kazakçayı anlamamızdan daha güç. Anlamıyorlar. Anlamıyorlar. Ama hiçbirine e, Suriyece, Mısırca, Tunusça, Cezayirce demiyoruz. Mısır Arapçası, Suriye Arapçası. Tamam olsun. Yani bize müsaade etmiyorsunuz. E, çok da önemli değil. Kazakça diyelim, geçelim. Evet. Burayı da geçtik. E, yayıldığı coğrafyalar iyice sonuna yaklaştık. E, bir de hani Türkçe Kosova'ya kadar konuşuluyor ya, o ana dili olarak ana dili olarak Kosova'daki Türklerin konuştuğu dil. Prizren'e gidin. Ee, Sayın Valim, bir televizyon böyle gezi programında bir hanım gezi programı yapıyor çocuğuyla. Prizren'e gittiler. Ee, konuşuyor konuşuyor, dakikasını da tutmuştum. Diyelim ki yirmi ikinci dakikasında o şeyin, örnek vermek için. E karşısındakiler bizim gibi Türkçe konuşuyorlar. Çünkü zaten Türkler Osmanlı döneminden beri, Osmanlı'dan önce de oradalardı. Bir kebapçıda karşı sonra aklına geldi. Hanımefendi sordu. Bu Türkçeyi nerede öğrendiniz dedi. Şöyle baktı adam, anlayamadı yani. Çok güzel Türkçe konuşuyor. Nerede öğrendiniz? Biz dedi sizden önce vardık dedi adam yani. İstanbul ne zaman fethedildi dedi. bin dört yüz elli üç dedi. O kadarı biliyor. Burası dedi bin üç yüz bilmem kaçta geldik biz buraya <laughs> dedi yani. Yani e, bir Kosova'da kendi yurdunuz olarak konuşanların ana dilinizde varsınız ya. Bir de onun dışında o ırmak dolaşırken Çin'den İngilizceye kadar dünya dillerine dağıttığı kelimeler var. Ve onlar sözlüklerinde Türkçe olarak gösterdiği kelimeler var. Nereye kadar varsınız? Bu hanginizin dilinde var? Hanginizin dilinde var bu kadar zenginlik? Bütün Avrasya'nın dillerinde Türkçenin unsurlarını buluyorsunuz. Onlara Türkizmler deniyor. Ee, çok önemli bizim için, kültür açısından da önemli. Çünkü bütün coğrafyayla kardeşliğimiz ortaya çıkıyor. Sadece Balkanlardakinden örnek verim. Hani mesela Çince'de üç yüz yedi, efendim İngilizce'de dört yüz yetmiş filan denilen kelimeler. Allah rahmet eylesin Günay Karaağaç Hoca, e, Sayın Başsavcım Ardahan'da vefat eden, siz oradayken hocamızın kitabı Türkçe Verintiler. Yani hep alıyoruz ya, bir de verdiklerimiz var. Hoca verintileri yayınladı. İkinci baskısını bu sene yaptık. Hoca tabii bütün İspanyaca'da İspanyolca bilmiyor hoca, işte Fransızca bilmiyor, Çince bilmiyor. Hepsini kendi yapmış değil ama yapılmış tezler yayınlanmış, o insanların yayınlandıkları kitapları hoca bir araya getirdi, bu çıktı. Çok önemli bir eser. Çok önemli bir eser. Sırf oradan bakarak söyleyeceğim. Mesela Arnavutça'da dört bin yetmiş sekiz kelime var. Yani kendi sözlüklerinde Türkçe diye gösterdikleri. Nöbetçi, şekerci, sevdali, hayırsız, çapkınlık, cecelik.
Kavurdis, kavurmak demekmiş. Bulgarca'da on bin kelime var. Anladisvan, mirasçıya. Yalnız şunu söyledim. Bir, kökeni de Türk dili olan kelimeler geçiyor. Onlara Türkizm diyorlar. İki, Türk ırmağının gezdiği coğrafyada fethedip dağıttığı Türkçeden aldıkları kelimeleri de Türkizm diyorlar. Bu zaten bütün dünya dilleri böyle söyler. Parantez içinde söylüyorum. Biz niçin boksör kelimesine Fransızca diyoruz da İngilizce demiyoruz? Çünkü İngiliz kökenli bu kelime Fransızcaya geçmiş. Onlar boxer diyor herhalde, değil mi? Boxer. Biz onu şimdi bir e, şort için kullanıyoruz. Tekrar Amerikancadan aldık. E biz boksör diyoruz Fransızlar gibi. Biz çünkü bizim batı kökenli kelimelerimiz Fransızcadan gelir. Neyse, e, o tür kelimeleri de veriyorlar. E, Macarca'da şunlar var. Makedonca'da üç bin küsür kelime. Şurada bakayım. Pazarcıya, vakitsiz, çiçekliye, burunluk, yani buruna takılan. Hesap, kelime başında he'yi söylemezseniz hesap, hesap yani. Hesap faka, hesap tutmak, hesap bile, hesap görmek, bütün bütüne, bis bütün, bis bütün. Romence'de var. Sırp Hırvatça'da dediğim gibi sekiz bin yedi yüz kırk iki kelime var. Yavukliya, yavuklu, nişanlı demek. O J ile yazılan Y onların dilinde. Yavukliya, arsuz, edepsuz, begenisati. Yunanca'da var, var. Ve bu olanların özelliği şu arkadaşlar, başka diller her dil kelime alışverişi yapar ama genellikle alışverişte daha çok bilgi alıntısı da olacağı için e, çeşitli kelimeler girer. Mesela Almanca'dan aldığımız kelimeler daha çok teknik kelimelerdir. İtalyanca'dan alınan kelimelere bakın Türkçe sözlükte çoğu denizcilikle ilgilidir. Çünkü münasebetimiz ve ihtiyacımız o şekilde olan etkileşimimiz, tabii müzikle ilgili var, sanatla ilgili de var da İtalyanca ama genellikle böyledir. Bilirsiniz hangi kavram mı hangi dil hangi dile verir diye. Fakat Türklerin Balkanlarda yaşayan kelimeleri şöyle olmamış. Mesela Sırpçaya savaş aletlerinin adı geçmiş. Böyle değil tabii. Ee, Makedonca'ya yemek adları geçmiş. Böyle değil. Yunanca'ya kıyafetler geçmiş ya da devlet sisteminin kelimeleri geçmiş değil. Aynı kelime neredeyse hepsine geçmiş. Bakın. Zaten yeme içmek oralara gitseniz sadece Türkçe ile tek tek kelime konuşun, cümle kurmayın, aç kalmazsınız. Gerçekten. Bir Arnavutlukta Arnavut arkadaşımın canlı örneğini veriyorum. Hırvatistan'da da yaşadım geçen sene. Bizim dizileri seyrediyorlar ya. Ya altyazıyla geçiyor ya direkt Türkçe konuşuyor, kendi dillerinin altına yazılıyor. Çocuğu demiş ki, Bu Türklerde ne çok Arnavutça kelime var. Çünkü yastık geçiyor, yorgan geçiyor, börek geçiyor, börek geçiyor. Yani ne kadar benimsemişler kelimeleri. Yani kelimeler oraya girmiş, onlar da o kelimeyi fethetmişler. Hepsinde var. Mutfaktan örnek. Böylelikle bakın Balkan dediğiniz coğrafyada birbirinden farklı halklar var. Bir kısmı Slav, Makedon Slav, Bulgar Slav, işte bu kırdılar. Bunların arasında ortaklığı yaratan Türk dilidir. Türkizmlerdir hepsinin arasında. Size önemli bir örnek. İngilizce'de baklava, boş. Kiosk diye kelime duydunuz mu? Kiosk. Şimdilerde yaygınlaştı. Hani yağmura, çamura, güneşe korur, böyle üstü örtülecek. Bazen büfe gibi yerler için, gazete bayileri. Kiosk diye bir kelime dünyaya İngilizceden geçiyor. Kiosk. Nece bu kiosk? Kiosk şekliyle. Amerikanca, yani İngilizce. Bakın. Türkçe'ye kiosk nereden gelmiş gösteriyorum. İngilizceden gelmiş. Ama bugün bizim için yabancı. İngilizce kiosk, İngilizceye nereden gelmiş? Türkçeden geçmiş. Köşk kelimesi. Sizin köşk kelimeniz İngilizceye geçiyor. Onlar Türkçe yazıyorlar kioska. Kiosku biz onlardan alıyoruz İngilizce. Bu doğru. Peki Türkçe köşk nereden gelmiş? Farsçadan gelmiş. Kuşk. Kuşk. Biz sözlüğümüzde köşk kelimesini Farsça gösteriyoruz. Peki kökeni Farsça mı köşkün? Değil. Ona hangi dilden gelmiş? Türk dilinden geçmiş. Köşige ve köşik kelimesi var. Ee, Kutadgu Bilig'te de gider. Köşik, köşige, kölge, gölgelik yer demek. Üstü örtülmüş, e, yağmurdan, çamurdan, güneşten koruyan yere eski Türkçe'de köşige ve köşik kelimesi var. Yani arkadaşlar bakın, Türkçe köşik, Farsça köşk, yani şu mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi. Ne kadar gidiyor? Allah rahmet eylesin Şinasi Tekin Hoca'nın e, İştikakçının Köşesinde kitabında buna beş altı sayfa yer ayırıp etimolojisini yapmıştır. Neyi gösterdim gençler size? Kendinizle kavga etmeyin. Hani hiçbir şey bulamazsanız şartlarınızla kavga ediyor ya bazı insanlar. Kelimenin kökenin ne olduğu ikinci derecede önemlidir. Eğer kelimeyi sizin yaptıysanız yaptınız, yapmadıysanız yapmadınız. İşte bakın, ırmağı görüyorsunuz burada. Bu ırmak bütün Avrasya'yı dolaşmış ırmak. Onu da bitirdikten sonra Tek cümleyle bugün dünyada e, Türkçe'ye rağbet nasıl? Mesela sizler hangi ikinci dili öğrenmek isteyen gençler dünyada ölçmüşler? Hangi dünyada insanlar, gençler ikinci dil olarak ne öğrenmek istiyor? İngilizce birinci sırada. Yani tabii İngilizce daha kaliteli bir dil olduğundan değil, daha etkili bir dil. Yani siyaseti, ordusu, işte son bir asırdır diyelim, e, ekonomisi vesairesi kültürüyle oluyor. Yoksa başka şeyden değil. E, ikinci sırada, üçüncü, beşinciyi, onuncuyu bilmiyorum da Türkçe kaçıncı sıradaymış şu anda dünyada gençlerin ana dilim dışında öğrenmek istiyorum sırasında beşinci sıradaymış arkadaşlar. Yunus Emre Enstitüsü Başkanımız Profesör Doktor Şeref Ateş Hoca'nın geçen sene Şubat ayıydı galiba bir açıklaması var. Biliyorsunuz Yunus Emre Enstitüsü dünya beşinci sırada Türkçe öğrenmek istiyor gençler. Muazzam bir rakam. Nasıl oldu bu son slide? Nasıl oldu bu Türkçenin böyle gelişi? Şöyle oldu. Niye herkes Türkçe öğrenmek istiyor? Bu Yunus Emre merkezlerine ben de gittiğimde giriyorum. on sekiz, yirmi iki, otuz beş yaşında, elli beş yaşında insanlar sınıfları dolduruyorlar. Para verip gidip e, doksan küsür yer, şey elli küsür ülkede doksan küsür merkezi var Yunus Emre'nin. Herkes Türkçe öğrenmek istiyor. Niye öğrenmek istiyorlar? Çünkü Türkçe çok iyi bir dil. Çünkü niye iyi dil? İşte ünlü uyumu var ondan. Değil tabii öyle bir şey. Türkçe'de eskiden de ünlü uyumu vardı Orhun yazıtlarından beri. Hiç bu kadar güzel gün yaşamadı Türkçe. Yani bu kadar rağbet görmedi. İşte Türkçe sondan eklemeli bir dil. Hani ekleri gözlük, gözlükçü getirerek yapıyoruz. Değil sebebi. Olamaz böyle bir şey. Eskiden de öyleydi. Bunun sebebi kültürün, siyasetin, ekonominin, ordunun tesiriyle oluyor arkadaşlar. Size itibar artarsa dilinize de itibar artıyor. Size itibarın artma, artması kendiliğinden yardım eden kuruluştur durumdalar. Bir. Şimdi onun kültürel faaliyetlerini e, son on beş on on beş yıldır Yunus Emre Enstitüsü yapıyor. Yunus Emre Enstitümüz var. Yerinde e, on ikinci sınıfa kadar kolejleri, ana sınıfları var. Bir tek Arnavutluk'ta da üniversiteleri var. Türk Dili Edebiyatı bölümünü kuruyorlar bu sene. Her yerde Türkçe öğretiliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın elçilikler üzerinden her yerde Türkçe kursları var. T R T Avaz özellikle Türkiye Türkçesinin Türk dünyasında genişlemesini sağlıyor. Dizi filmler, insanlar dizi filmlerle Türkçe öğreniyorlar. Bizzat şahidim, doktora öğrencim Aksalmay, işte dedesi biliyor, Türkologtu Kırgızistan'dan. Kendisi orada Celalabad'da Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nın rahmetli Turan Yazgan Hoca'nın şeyinde okumuş. Ee, Üniversitesi'nde, sonra Manas'ta yüksek lisans yapmış, doktoraya geldi. Annem de biliyor hocam, annem nerede öğrendi dedim. Yani milli, yok hocam dedi, şu bir dizi var ya, padişahlı bir dizimiz vardı. Ha, süre, Muhteşem Yüzyıl'ı seyrederek öğrendi dedi. Evet, bu dizileri yabana atmayın. Diziler dünyanın her yerinde ve sanmayın ki yakınlarda, Arabistan'da ve Balkanlarda, Güney Amerika'da en çok tutulan diziler Türk dizileriymiş. Ve en çok satın alanlar, mesela bu bir ihracat meselesi, en çok Amerika, Hollywood ürünleri dünyada pazarlanıyormuş. Türk dizilerinin pazardaki sırası kaçıncı biliyor musunuz? Kültür Bakanımız açıkladı geçen sene, ikinci arkadaşlar. Bir Amerika, iki Türkiye şu anda dünyada. Dizi film satan. Pastanın yüzde yirmi beşi. Bugüne getirenler sağ olsunlar. Hepinize teşekkür ederim.
Evet, değerli hocamıza çok teşekkür ediyoruz ama bir müddet daha sahnede kendisini ağırlayacağız. Günün anısına kendisine e, hediye takdimini gerçekleştirmek üzere Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Turgay Uzun'u alkışlarla sahneye davet ediyorum. Sayın Valimizi ve protokolümüzün kıymetli konuklarını da yine sahneye davet etmek istiyoruz hatıra fotoğrafı için.
Şu taraftan çıkabilir misin?
Değerli konuklar, programımız sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.